Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Size arabanın şu andan yarıya kadar falan tamamlandı. Ufak bir gösterimini yapayım. Ufakça bir göstereyim. Bundan sonraki videoda tam bittiği halini çekeceğim. Araba bu arada içeride. İşte jant kapaklarını takacağız. Şapkalarını, mapkalarını, karlığını, işte xenonunu, zımbırtılarını falan filan takacağız. En son bittiği zaman her şeyini şey yapacağız. Göstereyim size kısadan. Yine video atarım bitince. Hadi görüşürüz. Koyacağım, dur. Bir bitsin abi. Uşaklar işte arabanın son durumu şu anlık bu halde. Tamamen bittiğinde videosunu tam olarak her yerine detaylı olarak çekeceğim. Siz de bu süreci takip etmek için beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.